Geçtiğimiz günlerde Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bahar şenliklerinde binlerce öğrenci hep bir ağızdan İzmir Marşı'nı söylemişti. Ortaya çıkan bu görüntüler karşısında oldukça duygulandığını ifade eden isimlerden biri de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olmuştu. Konuyla ilgili yazılı basın açıklaması yapan Milliyetçi Hareket Partisi Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Tercan tarafından yapılan basın açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Arsıza söz işlemez derler. Türkiye'deki muhalefete gerçekten de söz işlemiyor. Dünyanın başka yerlerinde de böyle denize atsan balık olan muhalefet örneği var mı acaba? Geçtiğimiz gün arsızlığın, pişkinliğin, yüzsüzlüğün bir örneğini daha gösterdiler. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nin bahar şenliğinde binlerce öğrenci hep bir ağızdan İzmir Marşı söyledi diye C H P medyası bunu iktidara mesaj olarak vurgulayan haberler yaptı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da Kayseri'de güzel bir şölen vardı. Erciyes Üniversitesi'nin bahar şenliği vardı. Binlerce öğrencinin söylediği İzmir Marşı vardı. İzlerken gözüm yaşardı. O evlatlarımızın bu ülkeye umudu nasıl büyüttüklerini gösterdi bize. Beraber yaşamanın, tarihimize sahip çıkmanın önemini bize anlattılar. O şenliğe katılıp İzmir Marşı'nı okuyan bütün Kayserili gençlerin tek tek alınlarından öpüyorum. Siz iyi ki varsınız açıklamasında bulundu. İyi de C H P seçim otobüslerinin P K K marşlarıyla gezdiği, C H P'li yöneticilerin P K K marşı söylediler diye H D P'li belediyeye kayyum atanamaz diye avukatlık yaptığı, P K K'lı sanatçıların C H P'li belediyelerde konser verdiği bir C H P atmosferinde İzmir Marşı'nın söylenmiş olmasının C H P ve ittifak kuyruklarıyla alakası nedir? Kemal Kılıçdaroğlu gözyaşı döktüyse emin olun kahrından dökmüştür. Bu marş ilk Kafkasya Marşı olarak bin dokuz yüz on dört yılında bestelenmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında da sözleri değiştirilerek İzmir Marşı olmuştur. Milliyetçi ülkücü gençlerin ağırlıkta olduğu bahar şenliklerini ülkücü gençlerin geleneksel hale getirdiği düşünüldüğünde İzmir Marşı'nı bir protesto aracı olarak göstermeye çalışanlar bilmelidir ki ortada bir protesto varsa bizi hala bin dokuz yüz otuzların C H P'si gibi görmeyin. Dünya değişiyor, biz de değişiyoruz. Yeni şeyler söylüyoruz diyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'si üzerine düşeni alabilir. Mustafa Kemal'in askerleriyiz gibi bir sloganı doğru bulmuyorum. Militer bir dil diyen Canan Kaftancıoğlu gibi birini Türkiye'nin en büyük şehrine il başkanı yapan Kemal Kılıçdaroğlu kendi haline mi gözyaşı döktün? Atatürk Dersim'de katliam yaptı diyenleri, Atatürk'e kefere Kemal diyenleri, Atatürk'ün fotoğrafını Türkiye Büyük Millet Meclisi odalarından indirenleri, Atatürk tarafından astırılan Şeyh Said ve Seyit Rıza'yı ananları C H P'de milletvekili, en üst düzey yönetici yapan Kemal Kılıçdaroğlu, gerçekten İzmir Marşı'nın seninle uzaktan yakından ne alakası vardır? İttifak kuyruklarıyla kırk sekiz sayfalık mütabakat metni hazırlatıp bir kelime Atatürk ismini zikretmeyen Kılıçdaroğlu, gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalayarak Kürdistan'ı kuracağız diyen terörist Demirtaş'ı Moskova ve Brüksel'de P K K, P Y D, Y P G ortak toplantılarına katılıp Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti'ni bölme planları yapan Osman Kavala'yı serbest bıraktırınca İzmir Marşı mı çaldıracaksın? Türk ordusu, bozulmuş düşmanlar hep yel gibi kaçar, Yaşa Mustafa Kemal Paşa Yaşa Marşı'yla Y P G'li teröristleri ezip geçerken Y P G terör örgütü değil, vatansever oluşum, Y P G bize saldırmaz diyen Kılıçdaroğlu, İzmir Marşı'nın seninle alakası olamaz, yeni C H P'ye yakışan P K K marşlarıdır.